Rüyada inek görmek ne anlama gelir? Rüyada inek görmek, iyiliğe, güzelliğe, akıllı ve mantıklı olmaya, malınızın bereketlenmesine, bekarlar için evliliğe, kısmetin açılmasına, bereketli toprağa, ilme, iyiliğe, güzelliğe delalet eder. Rüyada inek görmek, güzel günlerin yaşanacağına delalet eder. Rüyada beyaz inek görmek mutluluğa, siyah inek ise paraya delalet eder. Rüyada ineği gören kişi eğer bayansa, bekarsa evliliğe işarettir. Erkekse mutluluğa delalet eder. Rüyada inek görüp onu satmak kazanca, mutlu günlere işaret eder. Rüyada inek görmek kısmet kapılarının açılmasına, işlerinizin denk gideceğine, hayırlı günlerin beklediğine delalet eder. Rüyada inek gören kişiler eğer tüccarsa başarılarının artmasına, kazancının bereketlenmesine delalet eder. Rüyada inekten süt sağmak ise berekete, zenginliğe delalet eder. Rüyada bir bayanın inekten süt sağması çocuklarının başarılı olacağına delalet eder. Rüyada inek sürüsü görmek ise görgüsünün artmasına, kazanca delalet eder. Rüyada inek kesmek ise sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Rüyada inek kovalaması ise bazı hususlardan çekindiğinize delalet eder. Rüyada ineğin doğurması ise merhametli insanlarla beraber olmaya, kazanca delalet eder. Rüyada ahırda inek görmek ise bazı konularda zorlanacağınıza işaret eder. Rüyada kahverengi inek görmek ise kısmetinize razı olmamaya delalet eder. Rüyada inek otlatmak ise güzel işler yapmaya, başarılı işler yapmaya delalet eder. Rüyada inek sevmek ise huzura ve rahata, mutluluğa delalet eder. Rüyada inek satın almak ise güzel işler yapmaya, başarılı olmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.